Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Hello. Yeni bir e, videoyla karşınızdayız. Eminiz ki e, merakla bekliyorsunuz. Daha neler yaşayacağız, ne maceralar diye. Kemer'deyiz. Birkaç gündür bir e, yemeli içmeli chill tatil yapıyorduk arkadaşlarımızla. Fakat bugün ufak bir maceraya Olimpos'a gidiyoruz. Ama sanmayın ki maceramız Olimpos'a gitmek. Hayır, tabii ki de. Olimpos'a gidiyoruz ve kanomuzu açılıyoruz. Ee, ne kadar koy koy geziyoruz.
Koy koy geziyoruz.
Daha önceden bizi bilenler bilir, böyle bir tarzımız var. Ve hedefimiz Korsan Koyu. Korsan Koyu'na kadar gideceğiz. Korsan Koyu'nda da kampımızı atacağız. Ha, biz bu yazlık yer Migros'un köpeğiyiz be. Ne yiyeceğiz ya bu arada? O yine şeylerden yiyeceğiz herhalde. Pakette saklanabilen, asla bozulmayan şeyleri, yemekleri var. Ee, pilavı oluyor, kuru fasulyesi oluyor.
Şöyle bir şey.
Bayağı çeşit çeşit yemek var. Çok iyi bir deal. Bunu da attık. Deniz gözlüğü aldık. Alacağız. Göster. Almaya karar verdik. Çünkü neden olmasın?
Neden? Neden denizin içini görmeyelim?
Neden görmeyelim, o kadar geziyoruz ediyoruz. Ama aklımız bunlarda da kaldı.
Oo, kıyamam.
<laughs> Zaten benim Barutçu style gözlerimi daha da babama benzedim iyice.
Aynen. Ne istedin? Ne istedin de olmadı söyle.
Ha?
Ne istedin de olmadı?
Yani ne istedim olmadı işte. Dostlar dostlar.
Beni hiç fokuslamıyor bu alet ya.
Ee, Olimpos sahildeyiz. Hayriye neydi? Hayriye'nin yerine geldik.
Hayriye'nin restoranı.
Hayriye'nin restoranında e, gözlüklerimize alışmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, ilk başta ben çok sıkmışım. E, onu anladık falan filan. Şu an daha iyi hissediyorum galiba.
Ben çok iyiyim.
<laughs> Ben de böyle bir, burada bir, bir sinek. Hmm.
Şimdi.
<laughs> Çok tatlı. Gayet iyi.
Yok mu?
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim. Sana mavi, bana pembe geldi. Biraz e, birazcık cinsiyetçi bir yer galiba.
Çok güzelmiş lan bu.
<laughs> Ama çok tatlı. I don't care.
Benim gay olduğum anlamadım.
Yemeğimizi yedik, kanomuzu şişirmeye hazırız. Daha sonra yüklenip şuradan going to go. Merhaba.
Kanomuzun ismini açıklamak ister misin?
Deniz tavuğu.
Deniz tavuğunu bilenler bilir arkadaşlar. Korsan Jack'le Lapacı'nın. Korsan gemisinin ismi. Deniz tavuğu. Bugün Bovi olmadığı için lapacı benim. Korsan Jack burada. Bu da deniz tavuğu. Yola çıkıyoruz. Ee, şu anda kamp için olan sular, güneş kremi, bir şeyler. Su geçirmez çantamız. Bunun içinde bazı kıyafetler, elektronikler falan var. Ee, asıl çanta burada. Ee, çadır da burada. Ve Korsan Jack ve Lapacı deniz tavuğuyla bu kez de Olimpos'tan açıldılar. Söylediğim gibi şuralara gideceğiz. Arka taraflardan. Orada Korsan Koyu'na gideceğiz herhalde. Orada kamp atmayı planlıyoruz. Bakalım belki yol üzerinde olaylar neyi değiştirir, neler yaşanır bilmiyorum. Şu dağların güzelliği diyorum. Dağlar gördüğünüz gibi kıyıya paralel uzanıyor arkadaşlar. Akdeniz bölgesinde <laughs> olduğumuz için. Yani Olimpos. Şu küçük oyuk mağaramsı şeye doğru ilerliyoruz. Biraz gölgelenmek, dinlenmek, bir bakınmak, keşif amacıyla Aa, yaklaşıyoruz.
Görüyor musun suyun rengini?
Suyun rengini görüyorum.
Çekiyor mu?
Çekiyorum. Çok güzel lan. Şimdi bir anda serinleyeceğiz. Bir anda se- Oo. <gasps> Aman tanrım. <gasps> Of çok iyi ya. Ani bir sessizlik. Sıfır Ağustos böceği sesi bir anda ve cup cup cup.
Hakikaten ha.
Nasıl bir yalıtım lan bu? Aa, şok içindeyim. Değil mi? Girdiğimiz anda kesildi. Gördüğünüz gibi. Hani böyle bir yer. Bunlar doğal güzelliklerimiz oluyor. Bu da benim doğal güzelliğim. <laughs>
Bir de ben şu doğal güzelliği çekivereyim.
Selam.
Ay.
Ee, yorumlarım şu.
Egeciğim yorumlarını alayım. Şu ana kadar nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Daha tecrübeli olduğumuz için kafamız daha rahat ama hani bir acelemiz yok. Gün batımına daha çok var. Çadır atmak için hani özellikle bir yetişmemiz gereken bir saat yok. Artısa çok yorulursak daha yakın koylarda da durabiliriz güzel bir yer bulursak. Ee, şu şey kayaların altında morlarını görüyor musun?
Evet.
Oralar mor.
Evet.
Aa, çok hoş. Şimdi Ağustos böceklerini duyabiliyorum. Biraz çıkayım. Nasıl kesildi anında onu anlamadım gerçekten. Biraz çıkıyorum.
Kimdir bu? Hah.
Hı hı.
Çok iyi. Şuradaki kayalar falan da çok güzel ya. Ya çok mük mük mük. Bakar mısın aşağı?
Harika.
Deniz tavuğuyla devam ediyoruz mağaralarımıza keşfe. Yani şöyle, ben böyle konuşuyorum da yani boş boş konuşuyorum. Belki buralara müzik ekleriz. Onun üstüne konuşurum. <laughs>
Yeniden konuş.
Yeniden konuşurum.
Yeniden konuş partisi.
Aynen. Yani çok güzel. Şu ağacın duruşu falan, manyak mısınız ya siz? Ay bak nasıl sıcak geldi şu an. Kaya. Şu kayalara bir dokunmak istiyorum ya.
Aa, resmen kaplıca kız.
Korsan koyuna doğru devam ettik ve tadam, kara göründü. Too good to be true bir koy. Yani bütün ağaçların altı çadır kurmalık. Fakat şuradaki kamp yapan aile bize dedi ki tam olarak şuradan itibaren akşam domuz kaynıyormuş. Dolayısıyla rahat edemezsiniz dediler. Biz de ağaçların altına kurmuyoruz ama sabah gölge oluyormuş. O yüzden şu gördüğünüz ortalığa kuracağız. Manzaramız da bu. Daha ne? Deniz tavuğu ve korsan Jack kadrajımda. Çok tatlılar. Kanomuzu buraya kurduk. Obamızı buraya kuracağız. Bu gece meteor yağmuru var. Daha ne olsun. Bu arada görünüyor mu bilmiyorum. Tuz bunlar arkadaşlar. Şu şekilde e, tam iki saat kürek çekmenin sonundaki tuzumuz. Akdeniz'in tuzu. Selam. Biz dün gece şu denizin dibinde kamp kurduk. Orada yattık. Sabah da güneş gelince çadırımızı böyle güzel bir gölgeye çektik.
Hello.
Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Yiyeceğimiz şeyi gösteriyorum. Dün aldığımız.
Biri nohutlu yalnız bunların. Hangisini yiyelim?
Ee, küçük bir gölge avına çıktık. Yani hem denizde olmak istiyoruz ama çok güneş. O yüzden böyle kenarlardan kenarlardan gelip küçük gölgelerin altına park edip denize falan giriyoruz. Az önce girdik. Ee, bugün böyleyiz. Gezeceğiz akşama kadar. Bütün gün denizde olacağız herhalde. Ee, müthiş bir his burada olmak. Yani hiç hayatımda bu kadar uzun süre denizde kalmamıştım herhalde. Yani içinde de tabii.
Mert'im de e, afacan şapka tarzı edindi bu tatil. Böyle geziyor. Çok tatlı oldu.
Bilişim maceraları.
Müthiş bir yer. Birazcık keskin kayalıklar falan. Arka tarafta çok güzel böyle girintili çıkıntılı kayalıkların arasında yüzdük. Ama çok güzel. Yani nasıl anlatayım işte anlamış kadar olun. Oynamak için fazla eğlenceli yerler yani. Ee, oralara gittik. Şimdi yüzdük. Su aşırı güzel. Burası çok güzel. Ve bayağıdır gölge. Çok mutluyuz. Kuyumuzdaki inekler. Kanomuz. Ormanda bir e, tulumba varmış. Su. Oradan pet şişelerimizi doldurmaya gideceğiz. Daha gitmedik. Bakacağız nerede. iki üç dakika yakın demişlerdi. Göreceğiz inekler.
Ne oluyor lan?
Bu kadar basit. Birazdan ısınacak ve gömeceğiz. Arkadaşlar, ee, sabah saatlerindeyiz. Saat sekiz falan mı?
Yok.
yedi gibi sekizde çıktık.
Sekizde çıktık.
Ee, Korsan Koyu'ndan bugün dönüyoruz. Olimpos'a gidiyoruz. Ee, fakat dönerken e, yolun başında bir anda Mert'ten şöyle bir ses geldi. Ha siktir, su alıyoruz. <laughs> Yani kanoyla denizin ortasındayken duyabileceğin en kötü şey falan. Biz tahliye borusunu dün açık unutmuşuz.
Sonra bunu fark ettik. Ee, hemen hızlı hızlı yakında bir koy vardı. Akvaryum koyuna çektik. Suyu boşaltıp <laughs> tekrar devam ettik. Çantalar, yani su geçirmez çantamız hariç. Çadırımız ve sırt çantamız birazcık ıslanmış. Ama bunlar hep tecrübe, hep tecrübedir. Böyle şeyler olur. Bunlar öğrenmedir.